Merhaba arkadaşlar. Bu hafta engelliler haftası olduğu için kızımızın gözlerini bağladık ve evde yürümesini istedik. Bakalım.
Doğru mu gidiyorum? Hayır. Sıraya Mine.
Evet.
Sıraya annemin.
O beni görmüyor şu an. Elleriyle. Evet.
Nerede olduğumu anladım şimdi. Mine sıraya.
Mert elleme.
Evet. Burası değil. Mine saptım. Evet, tamam.
Mine mutfağı bul bakalım.
Burası değil.
Mine ne hissediyorsun?
<laughs> Çok garip. Buldun mu? Buldum. Yes, buldum.
Evet, şimdi gözlerini açabilirsin. Mutfaktayız. Evet, şimdi neler düşünüyorsun? Görmemek nasıl bir şey? Bize bakabilirsin.
Çok garip bir şey.
Ha?
Çok garip bir şey.
Evet. Korktun mu? Karanlık mıydı?
Evet, çok karanlıktı.
Evet, o yüzden engelli arkadaşlarımıza ne yapıyoruz? Her zaman yardım ediyoruz, değil mi?
Yani yardım ediyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok güzeldi.
Bay bay.
Görüşürüz.